Herkese merhabalar arkadaşlar. Dijital Rehberim kanalına hoş geldiniz. Dijital Rehberim kanalından ben Süleyman. Aşağıda ne yapacağınızı biliyorsunuz. Butona tıklayarak gerekeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizler için hepsiburada nokta com'dan bahsedeceğiz. hepsiburada nokta com satış deneyimlerimiz, işte reklam algoritması, genç girişimci desteği, reklam algoritmasına minimum ne kadar bütçeyle giriliyor, nasıl çalışıyor, diğer pazar yerleriyle farklılıkları neler, kendi yaşadığım sorun sıkıntılardan bahsedeceğim biraz aslında. Biraz da deneyimlerle birlikte satışlarımızı nasıl arttırabileceğimiz, ben nasıl arttırabildim en azından bunlardan bahsedeceğim size. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle arkadaşlar hepsiburada nokta com'un ben de bir satıcısıyım ve satıcı olarak da çalışmaktan oldukça memnunum. Trendyol nokta com'dan sonra ikinci sırada benim için hepsiburada nokta com geliyor. Ama tabii ki bu sattığınız ürünlere, bulunduğunuz kategoriye göre değişkenlik gösterebilir. hepsiburada nokta com'un ürün yükleme sürecinden bahsedeyim aslında size biraz. Diğer pazar yerlerinden farklı olarak hepsiburada nokta com arkada beyaz şeffaf bir fon istiyor. Ve kategori ile alakalı sıkıntılar çıkabiliyor ürün yüklerken. Yani ürününüzün kategorisini iyi seçmeniz gerekiyor. Bazen başkalarının yüklediği ürünlere bakarak kategori eklediğinizde de ürün oluşturma ekibinden red alabiliyorsunuz. Ürün yükleme süreci uzun sürüyor. Yani yaklaşık bir haftada onaylandığı da oluyor, iki günde onaylandığı da oluyor. Bazen size görev açılıyor. O görevleri yapmanız gerekiyor. Sizler de yaşayabilirsiniz ama yaşamayanlarınız da eminim ki vardır. Bu şeyde de bir de varyantları falan oldukça detaylı. Ben bu tarafını çok beğendim hani. Ürün açıklamalarını, ek özellikleri kendiniz istediğiniz kadar geliştirebiliyorsunuz. Diğer pazar yerlerinde yok demiyorum. Ama hepsiburada nokta com'da arayüz çok detaylı. Biraz daha üzerine çalışılmış kapsamlı bir algoritma var. hepsiburada nokta com'un bir diğer hoşuma giden özelliği de kişiye özel ürün hazırlayabiliyorsunuz. Bunun da bir başvuru şekli var. Zaten bunu katalogdaki eğitimlerden de görebilirsiniz. Şimdi size anlatsam da havada kalacağımdan <laughs> eminim. Ürün yükleme kısmını gerçekleştirdik. Şimdi trafiği nasıl kendi sayfamıza çekmemiz gerekiyor? Eğer yeni açılmış bir panelseniz arkadaşlar muhakkak reklam vermeniz gerekiyor. Ama yeni açıldığınız için de reklam paneliniz açık değil. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar başarılı bir S E O yapmamız gerekiyor. S E O'yu oluşturduktan sonra yeni açılmış bir panelle bol siparişler vermeniz gerekiyor. Bunu da size söylememin sebebi şu. Arkadaşlarınızın, çevrenizdeki insanların girip favori yapması, tıklanma aldırtması, algoritmadaki yerinizi yükseltmeniz gerekiyor. Zaten ortalama on ila yirmi satış veya bir ay gibi bir süreye ulaştığınızda bunların net rakamları hepsiburada nokta com paylaşmıyor.
Paylaşıyorsa da ben bilmiyorum. O yüzden size ortalama farazi rakamlar veriyorum. Bu rakamlar sağlandıktan sonra reklam paneliniz açılıyor. Reklam paneli açıldıktan sonra iki yüz elli T L'lik minimum reklam bütçesiyle girebiliyorsunuz şeye. Ama diğer pazar yerlerinden farkı var. Burada kampanya oluşturuyorsunuz. Doğrudan tek bir ürüne reklam vermiyorsunuz veya bambaşka bir şey oluşturmuyorsunuz. Burada bir reklam oluşturuyorsunuz. Reklamın da algoritması son derece detaylı. Mesela Trendyol'da reklam adını sadece siz görüyorken burada reklama verdiğiniz isim kampanyada oluyor ve müşteriler de görüyor bunu. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Bütçenizi işte carinizden aktarabiliyorsunuz, hesap üzerinden aktarabiliyorsunuz. Orası basit bir işlem, çok önemli değil. Reklamda tıklanma başına ücreti manuel veya otomatik olarak seçebiliyorsunuz. Eğer paneliniz yeni açıldıysa bunu otomatik olarak seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü o panelleri biraz kullanarak uzmanlaşmanız gerekiyor. Sonrasında arama motoru, burası çok hoşuma gitti. Aşırı derecede hoşuma gitti. Çünkü arama motorunda aranan kelimeleri de siz seçiyorsunuz. Şu kelimeler aranırsa benim reklamım, kampanyam gösterilsin. Bu da mükemmel bir şey yani. Bildiğiniz arama motoru optimizasyonunu reklamımızın içerisine entegre edebiliyoruz. N on bir nokta com'da bu reklamlar var ama hepsiburada nokta com'daki kadar başarılı olduklarını düşünmüyorum. Zaten Trendyol reklamlarında biliyorsunuzdur, herhangi bu şekilde bir detaylı kapsamlı arama yapamıyorsunuz. Ama Trendyol'da da kampanyalara katılarak aynı trafiği yakalayabiliyorsunuz. E tabi bir kendi paranızı verip bu trafiği yakalamanız var. Bir de kampanyalara katılıp tüm satıcılarla ortak şekilde trafikten bir fayda almanız var. Sonrasında Türkiye'ye veya tüm ülkelere olan lokasyonu da siz belirliyorsunuz. Bunu da hallettiniz. Reklamınız hazır arkadaşlar. Yani daha doğrusu kampanyanız diyebiliriz artık. Reklamınız değil de reklam panelinden oluşturulan kampanyanız tüm müşterileriniz için hazır arkadaşlar. Bunu da sağladınız. Sonrasında zaten bu trafiği mağazanıza çektikçe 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 algoritmada satıcı kimliğiniz yükseliyor. Bunu ne gibi düşünebilirsiniz? YouTube'da da var bu, Instagram'da da var. Etkileşim olayı gibi düşünebilirsiniz. Pazar yerlerinde de bu etkileşimler çok önemlidir. Tabii bu başlangıç için etkileşim önemli. Sonrasında bu etkileşimi satışa dönüştürmeniz gerekiyor. Yani örnek veriyorum, on bin tıklanma geliyor ama yirmi otuz ürün satışı varsa bu algoritma da sizin yerinizi düşürür. Sebebi de şu, tıklanma başına geri dönüş olarak zayıf olduğunuz için. Demek ki bu satıcının ürünleri fiyat yönünden veya ürün seçimleri konusunda başarısız olarak adlandırılır algoritmada. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ben hepsiburada nokta com'da zorluk olarak ne sürecinde zorluk yaşadım? İlk siparişlerim geldi. Benim kişisel olarak bir hatamdan dolayı oluştu bu. Ama sizin bununla başa çıkabileceğinizden eminim. Saat dört buçuk gibi sipariş geldi arkadaşlar. Birinci sipariş geldi. Ertesi gün saat on birde kargoya vermem gerekiyor. Niye? Çünkü ben bu sıfırdan dokuza kadar olan günü seçmediğim için Benim ürünlerim yirmi dört saat içinde kargo olarak gözüküyordu. yirmi dört saat içinde kargoda kargonun açılış kapanış saatlerine bakılmaksızın yirmi dört saatlik bir periyoda denk geliyor. E, dört buçukta sipariş geldi. Zaten altıda kargo kapanıyor o gün. Ertesi günde dokuzda açılıyor. Benim on bire kadar vaktim var. Öyle üç dört siparişte bir sıkıntı yaşamıştım. Sonrasında da ürün önce hazırlanıyor yapıyorsunuz. Sonra paketleniyor. Burası da diğer pazar yerlerine göre biraz daha farklı bir arayüz ama birkaç siparişten sonra alışabileceğiniz bir arayüz. Benim size öncelikli tavsiyem bu günlere dikkat etmeniz. Tabii ki başlangıç aşamasında. Eğer ama yirmi dört saat içerisinde kargolama yapabilecek satış hacminiz varsa mutlaka bunu değerlendirin. Çünkü algoritmada en öne çıkan satıcılar her zaman yirmi dört saat içinde kargolama yapan satıcılar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem hani bunu becerebiliyorsanız yapın. Ama bunu farkında olmadan yaptığınız zaman sizi sıkıntıya sokabiliyor. Çünkü farklı işleriniz oluyor. Günün o saatleri size uymuyor. Ama tamamen bu işe odaklanıyorsunuz. Sonra sizler için araştırdım. Bu da kanalımızdaki takipçi arka, takipçilerimizin çoğunun kadınlardan oluşmasından dolayı hepsiburada nokta com'un kadın girişimciler için teşviklerini sizler için araştırdım. Bu teşvikler içerisinde neler var? Kampanya desteği, banner desteği, düşük oranlı komisyon fiyatları, kargo desteği, ekstra promosyon hesabı, çarpı iki reklam verme olanağı. Çarpı iki reklam verme olanağı nasıl oluyor? Yani normal benim iki yüz elli lira bütçeyle verdiğim reklamı siz iki yüz elli lira verip beş yüz liralık reklam getirisi olarak alıyorsunuz. Bunun devamını da farklı şeyler yapılmış. Fotoğraf çekim desteği veriliyor mesela. Şahıs şirketler için iki yüz çekim fotoğraf, on bin elli bin arası limited şirketler için yüz fotoğraf, elli bin üzeri ve anonim olan limited şirketler için beş yüz ürün fotoğraf çekim desteği. Burada da şöyle bir nüans var. Adi ortaklık veya limited anonim şirketler için şirketin yüzde elli birinin kadın girişimciye ait olması gerekiyor. Eğer yüzde kırk dokuz, yüzde elli olursa veya altındaki herhangi bir yüzdelik dilimde olursa bu kadın girişimcilik desteğinden yararlanamıyorsunuz. Bu da size verebileceğim kampanyadan yararlanmanız için gereken küçük bir not. Ama mükemmel bir girişimde, girişimcilik desteği. Komisyon oranlarında müthiş bir ivme var. Reklam desteği, yeni açılmış hesaplara promosyon destekleri var. Bunların hepsi mükemmel şeyler. Eğer içinizde satıcı yani e-ticaret yapmayı düşünen arkadaşlar varsa hanımefendilerden hepsiburada nokta com sizin için mükemmel bir başlangıç yeri olabilir. Hepsiburada nokta com'da birazcık böyle gelirlerinizi düzelttikten sonra tabii ki tüm pazar yerlerinizi, ürünlerinizi yükleyin. Sonrasında da bir entegrasyon, entegrasyon desteği var. Bunu da araştırdım. Bu da yine şahıs şirketi, A D ortaklık, limited ve anonim şeklinde ayırmışlar. A D ortaklık ve limited de on bin elli bin T L barajı koymuşlar. Bu barajda entegrasyon hizmetinin yaklaşık yüzde ellisi galiba, yanlış hatırlamıyorsam yüzde ellisi veya yüzde kırkını karşılıyor. Anonim şirketler ve limited şirketlerde de bu entegrasyon hizmetinin yüzde ellisini hepsiburada nokta com karşılıyor. Yani burada şunu anlayacağınız üzere hepsiburada nokta com satıcılarının çoğunluğunu kadın girişimciler üzerinden dizayn etmek istiyor. Ve buna göre de mükemmel teşvikler vermiş. Aranızdan yararlanabilen arkadaşlar varsa muhakkak yararlanmalılar. Yarın bu Hepsi Lojistik'te de şu an benim bildiğim bir teşvik yok ama muhtemelen önümüzdeki zamanlarda bu Hepsiburada Lojistik'te de gelecek. Hepsi Lojistik'te. Oradaki teşviklerden de yararlanabilirsiniz. Sonra Hepsijet mesela. Hepsijet ile kargolama yaparsanız, yani Hepsijet'in de mükemmel bir kargolama sistemi kurulmuş. Diğer pazar yerlerine baktığım zaman Hepsijet'in hizmeti çok daha ileri seviyede. Nasıl diyeceksiniz şimdi? Cumartesi günü akşam beşe kadar çalışıyor. Normalde kargolar biliyorsunuz birde kapanır. Dağıtım mesela akşam on bire kadar devam ediyor. Randevulu dağıtım var mesela. Örnek veriyorum, ben bir sipariş aldım. İade etmeyi düşünüyorum. İadelerde şöyle bir kolaylık sağlamışlar. Hepsijet'i arıyorsunuz, sizinle bir randevu oluşturuyor. İadenizi hangi saatte, hangi tarihte alalım? İadeyi de müşterinin uygun olduğu bir saatte alıyor. Yani müşteri kullanımı açısından da satıcı kullanımı açısından da mükemmel bir kargo şirketi. Burayı da kullanmanıza fayda var arkadaşlar. Çalıştığınız pazar yerlerinin kargolarıyla kargolama yaparsanız Trendyol Express de olabilir. Hepsiburada da Hepsijet de olabilir. Sizin için mükemmel bir fayda sağlıyor. Konunun teknik kısımlarını ufak tefek şeylerine geçecek olursak hepsiburada süreçleri benim için nasıl geçti? Şimdi kanalımızı takip eden arkadaşlar biliyordur. Ben ilk olarak satışlarım benim trendyol nokta com'da patladı. Trendyol nokta com'da yani benim kendi kişisel yorumum bu. Bir tüketim yorgunluğu oluyordu. Nasıl bir tüketim yorgunluğu? Şimdi arkadaşlar sürekli kampanya oluyor. Ayın başında bir üç gün kampanya oluyor. Ortasında bir üç gün kampanya oluyor. Sonunda da bir üç gün kampanya oluyor. Ve bu kampanyalarda da gerçek indirimler de oluyor. Ama bir süre sonra bu kampanyalara katıla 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 artık arkadaşlar şey oluyor yani. Zaten kampanyalarda satışlar yükseliyor diye satıcı arkadaşlarımız bunu dönem dönem ben de yapmış o yapıyorum veya başka birisi de X bir kişi de yapıyor olabilir. Mesela kampanya dönemi haricinde satışlar düştüğü için doğal olarak psikolojik olarak da biz etkileniyoruz. Fiyatlarımızı düşürüyorduk. Bu fiyatların düşmesi sonucunda da hani satışlarımız artsın diye yapıyoruz ama satışlar yine de artmıyor. Çünkü tüketim alışkanlıkları değişmişti. Bir anda böyle benim hepsiburada satışlarım yükselmeye başladı. Ve hepsiburada panellerini biraz daha araştırdım.
Hani hepsiburada da öne çıkmak için neler yapmamız gerekiyor? Öncelikler neler mesela? Trendyol'da bakıyordum. Herkesin termin süreleri ortaktı. Önce vermek veya tam termin süresini son gününde vermek tamamen size bağlıydı. Hepsiburada'ya baktım, tamamını biz seçiyoruz. Giriyorum sattığım ürünleri. Tabii ki bunu siz de yapın. Sürekli olarak arama motorunda kaçıncı sırada çıktığıma bakıyordum. Ama bunu kullanıcı hesabına giriş yapmadan ve favorilemeden yapın. Favorilerseniz eğer ürünü realist bir sonuç alamazsınız. Çünkü favorilediğiniz ürünler arama motorunda her zaman en üst sırada çıkar. Buna da dikkat edin. Bakıyorum böyle hep yirmi dört saat içinde kargo yazıyor. İlk altı, yedi, sekizinci sıradakilerde. Sonrasında iki gün içinde kargo ya da aynı gün içerisinde kargo yaparsınız. Dedim o zaman kargo sürelerini, sürelerini benim de düşürmem gerekiyor. Kargo sürelerini yirmi dört saat içinde kargo yaptım. Bir anda satışlarım neredeyse iki katına çıktı. Sonrasında benim kafama dank etti. Burada dedim en çok değer verilen metrik kargolama. Zaten hepsiburada'nın da baktığınız zaman arkadaşlar en yüksek kategorisi teknoloji satışı ve bu teknoloji satışında da yirmi dört saat içinde kargolama kullanılıyor. Sonra bu metrikleri öğrendik. Reklam çok detaylı bir şey yani. Etkili kullanabilirseniz mükemmel geri dönüşleri oluyor. Hani tamam iki yüz elli T L böyle her seferinde hele yeni de başladıysanız büyük bir bütçe gibi gözükebilir ama eğer elinizde yeterli stok varsa, şimdi şunu da iyi hesap etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, her üründen onar tane stoğunuz var. on tane de ürününüz olduğunu varsayıyorum. Bu ürünlere iki yüz elli lira reklam girerseniz tabii ki reklam bütçesinin altında ezilip hani kar marjınızdan kısarsınız. Sonraki bir sonraki reklamı veremezsiniz ya da bir sonraki ürünleri alamazsınız. Ama böyle minimum ellişer altmışar stok, yetmiş olabilir, yüz olabilir. Bu şekilde bir stoklu ürünler ayarladığınız zaman ve doğru reklam şeyleri de oluşturursanız, özellikle arama motorundaki hangi kelimelerde çıkacağını doğru belirlerseniz reklamın mükemmel bir geri dönüşü oluyor. Çünkü çok yüksek bir trafiği var. Yani bunu kimse göz ardı edemez. Şeye de bakıyorum böyle, hepsiburada nokta com'dan da çok fazla bahsedilmemiş. Ama burası da mükemmel bir pazar yeri ve bildiğiniz üzere amirallerden bir tanesi yani. Yalnızca bilgi eksikliğinden veya panellerin doğru kullanılmamasından, hepsiburada nokta com müşterisinin tanınmamasından kaynaklı olarak satıcı arkadaşlarımız satışlara doğru geri dönüş alamıyor. Takipçilerimizin hepsinin hepsiburada nokta com'da oldukça başarılı olabileceklerine inanıyorum. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Hepinize hayırlı işler, bol kazançlar ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.